Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle boncuklar kullanarak ve de herhangi bir ip kullanarak çok güzel bir tığ işi örgü yapacağız. 3 numarada tığım var. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. İlk başladığım yere geldim. Kaydırmayla bunu şöyle bağladım. Hemen şuradan boncuğumu alıyorum. Daha ince bir tığ alıyorum. Boncuğumun içinden tığımı geçirdim. Şöyle bir ilmek çıkardım içerisinden. Tepeye bir aldım. Şöyle boşluğa girdim. İkili trabzan yaptım. Arkasını çevirdim. Bir zincir çektim. Tekrar boşluğa girdim. İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim arkadaşlar. Çevirdim bu yönünü. Tepeye bir iki kez sardım ipimi. 2 2 2 yükseldim. 2 kez sardım. 2 kez sardım. 2 kez sardım. 1 2 3 4 5 tekrar 2 kez sardım. 6. Zincirle birlikte 6 tane oldu. Tepeye 2 kez sardım. Yan tarafa geçtim. Şöyle ikisini tığımda bırakıyorum. 2 kez sardım yine. Tığımda bıraktım. 2 kez sardım. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 sonuncuyu da şimdi bir tane sarıyorum. Önce ikisini çıkardım. 2 2 2 2 2 şu şekilde yükseldim. Şöyle şu şekilde bir oluşum elde ettim. Şimdi tığımı boncuğun içerisinden geçiriyorum. Şöyle ipimi çekeceğim yukarıya.
Tepeye bir aldım. Şöyle şu yan boşluktan girdim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Hemen birinci trabzan tepesine çeviriyorum. 1 2 zincirim var. 6 tane bu şekilde üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 3 4 5 bir tane sardım şimdi. 2 2 2 2 tığımdan hepsini çıkardım. Bakın şöyle bir oluşum elde ettim. Tekrar aynı şekilde ilerleyeceğim. Bu şekilde dilediğim büyüklüğe gelinceye kadar devam edeyim. Evet arkadaşlar, şöyle ördüm ben, sona kadar geldim. Bakın şu şekilde çok güzel yelpazelerim oldu. Şu uçlardan bunları birleştirip runner'lar yapabilirsiniz. Şuralardan. Hatta şöyle başka da örmüştüm. Mesela şunları yan yana getirebilirsiniz. Runner'lar olur. Başka her şey yapabilirsiniz. Ben bileklik yapmayı tercih ettim.
Çanta sapı bile olur, harika olur arkadaşlar. Bileğinize göre zinciri ayarlayın. Evet, şöyle şuradan bileğinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde. İstiridye gibi çok güzel bir örgü modeli oluyor bu. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.